Günaydın, hayırlı günler, bol kazançlar olsun. E, TradeVizyon kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle e, analizlere başlamadan önce e, bir ekonomik takvime bir bakalım. Bugün önemli bir veri var mı? on üzerinden gidelim. E, şu anda on altı otuzda e, Amerika'da işsizlik haklarından yararlanma başvuruları e, verisi gelecek. Bu, bu saatlerde e, Euro dolar, e, sterlin dolar, dolar endeksi e, gibi paritelerde hareketlilik yaşanabilir. E, buraya bağlı olarak e, e, borsalarda da, yurt dışı borsalarda da satışlar e, hızlanabilir ya da toparlama gösterebilir. Bu veriye dikkat edeceğiz bugün. E, şimdi grafiklere dönelim. E, A B D on yıllıklara bakalım. Şu bir kırk bir çok önemli demiştik. E, eğer burası e, tutabilirse e, şöyle ikili dip gibi çalışabilir. Aksi takdirde e, bu bir kırk bir kırılırsa bu e, pandemi e, de yaşadığımız e, fiyatlamaları görme ihtimalimiz çok yüksek olur. bir kırk bir üzerinde kalıp bir yetmişlere kadar, hatta bir elli iki, bir altmış bu bölgelere kadar gelebilirse piyasa bu konuda rahatlayabilir. Ama bunun dışında e, satışlar e, özellikle borsalarda derinleşebilir. Buna dikkat etmekte fayda var. E, buradan hemen e, dolar endeksine bir bakalım. Günlükte e, şu yirmi günlük hareketli ortalama e, ile beş günlük arasında konsolide olabilir dedik bir hafta önce. E, buranın e, elli, yani doksan beş altmış yedinin altında kapanışlar yapmadığı sürece e, bu e, doksan yedi bölgesine doğru gidip burada bir şöyle bir çanak, buradaki filamayı e, kırıp e, hareketine devam edebilir. Biz seksen dokuzdan beri e, paylaştığımız doksan yedi altmış hedefinde e, görmüş oluruz. E, saatliğine inersek şöyle bir saatlik grafiğe bakalım. Şurada gün içi euro dolar paritesinde ve e, dolarla bağlı diğer paritelerde e, işlem yaparken e, şuradaki dolar endeksinin saatlik grafiği, şurada düşen e, trend çizgimiz var. E, burada da e, bir çıkış trendi oluşturdu. Eğer bu yükselen trend çizgisi kırılmadığı sürece şu düşen trendi kırmak isteyecek gibi duruyor. Eğer bunu kırarsa şurada ikili dip formasyonu e, hedefi yaklaşık doksan beş altmış yedi, doksan altı altmış yedi, doksan yedi altmışlara kadar bir hareket görülebilir bugün yarın. Ee, onun için e, hareketi şu üçgenin, daralan üçgenin e, nereye patladığını, e, yukarı mı aşağı mı, buna göre işlemlerinizi de almanızda fayda var. Biz e, yeniden dolar dolar T L kuruna bakalım. E, hatırlıyorsanız burada on üç yetmiş dört hedefimizi vermiştik. Burada e, ben zaten düşüş bekliyordum. Yani bir fincan kulp burada bir konsolide olup güç toplayıp hedefine gider düşüncesindeydim. E, bunu biraz az çizmişiz. E, ben oraya kadar sarkmayabilir demiştim. Oraya kadar sarktı. E, şu anda şöyle düzeltelim biz de. E, şu anda bana göre e, fincan kulp da oluştu ve üzerinde kapanışlar yapmaya başladı ve oturmaya başladı. E, yani bunun ilk hedefi e, şuradaki e, şöyle kırk, on üç kırk, yani yaklaşık on dört kırka kadar e, bu hareket bugün yarın görülebilir. Ardından da on beş otuz beş hedefimiz vardı. E, o da önümüzdeki hafta gibi e, herhalde e, bu gidişle o da gelecektir. Şu yükselen trend çizgimiz e, kırılmadığı sürece e, şu anda yön yukarı. Şu düşen trendimizde e, dünkü açıklamayla böyle kırılmış gözüküyor ama e, esas e, bunu yavaş yavaş kırdı ve e, bizim e, dünkü bu e, paylaştığımız çanak formasyonunun, fincan kulp formasyonunun e, direncinin üzerine yerleşti. Şimdi burada önemli olan günlüğe de bakalım. Yani günlükteki konu e, biraz daha farklı. E, orada şu var. Eğer bunun üstünde, yani on üç elli iki civarı gibi bana göre, yani hatta şu on üç kırk altıların üzerinde kapanışlar görmeye başlarsak e, bu e, filamanın e, patlaması demek ve bunun hedefi de e, söylemiştim on yedi kırklara, on yedi ellilere doğru e, bir hareketi başlatabilir. E, bugün yarın bunu izlememiz gerekiyor. Ona göre e, işlemlerinizi kontrol edin. E, buradan E, dün paylaştım ama yine paylaşayım bu şeyi. Şimdi burada e, onsta e, haftalıkta şöyle bir yükselen trend çizgimiz var. E, yukarıdan da düşen trend çizgimiz var. E, burada tutunmaya çalışıyor. Eğer bu hafta bu kırılırsa e, bin altı yüz yetmiş yedi yeniden gündemimize girecek. Hatta uzun e, şöyle e, bin yüz altmışlardan iki bin on sekizin sekizinci ayında başlayan rally'nin e, çıkış trendi e, şu bölgeye geliyor, bin altı yüz ellilere. E, burayı test edeceğini düşünüyorum. Eğer bu şu e, küçük çıkan e, çıkış trendini kırarsa, ama tutunabilirse yeniden şu hareketli ortalamalara bin sekiz yüzlerin üstüne doğru e, yavaş yavaş gitmek isteyecektir. E, aylık kapanışımız da önemli. Şu aylık e, pardon. Evet. Aylık kapanışı e, şu trend çizgisinin üzerinde kapanış yapmadığı sürece olumsuzum demiştim. E, bin sekiz yüz on altılar zaten şu anda o trend çizgisine, hareketli ortalamaya da geldi. E, onun dışında ben bu e, bin altı yüz seksenlerin, bin altı yüz ellilerin yeniden test edilme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Yavaş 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 e, bu hareketli ortalamalara kadar e, bin beş yüz ellilere, bin altı yüzlere kadar bir e, fincan kulp oluşumuna geçip ondan sonra burayı kırdıktan sonra ben bu hareketi başlayacağını ama iki üç ay en az böyle devam edeceğini düşünüyorum. Yani Mart ayını, Mart ayından sonra e, bu işlerin belki değişebileceğini düşünüyorum. Ama kırmadığı sürece e, dediğim gibi e, şu yükselen trend çizgisini test etmesinde e, bir problem yok. E, onun dışında e, bir de şu hı, liste bakalım. Listede şu e, bin sekiz yüz doksan altı hedefi vardı, şuradaki çanak hedefi. Yani artık buralarda fiyatlamalar e, geri dönebilir. Burada dikkat etmenizde fayda var. E, iyice riskler arttı. E, onun için e, Borsa İstanbul'da e, senetlere, e, hisse senetlerine e, iyi seçin. E, ya da e, bir miktar artık kar realizasyonu gelecektir. E, onun dışında S and P S and P'de e, şu anda yükselen trend çizgisi kırıldı günlüklerde. E, şimdi hareketli ortalamalarda direnç görevi görüyor. E, bu bin iki yüz altmışlara kadar, dört bin iki yüz altmışlara kadar evrilme ihtimali var. E, buralara dikkat edin. dört bin beş yüz elli e, şu anda direnç görevi görüyor. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. E, desteklerseniz sevinirim. E, teşekkürler. E, farklı bir enstrüman.